Merhaba arkadaşlar, hepinize tekrar yeni bir video ile sizlerle beraberim. Adım Simla Canpolat. Bugün aslında şöyle bir soruyla başlamak istiyorum videoya. Size de olmuyor mu? Böyle e, erkek arkadaşınız çok hevesle gidip aldığınız bir kıyafet üzerinizde görünce bir anda böyle ya bu ne ya, bunu mu giydin falan diyor size ve çok sinirleriniz bozuluyor. Açıkçası ben bunu Can'la beraber çok yaşıyorum. İşte bir kıyafet çok hevesle giyiyorum. Genelde benimle dalga geçiyor. İlk başlarda ben buna çok üzülüyordum, sinir oluyordum, üstümü değiştiriyordum, kafaya takıyordum yani açıkçası ama sonra zaman geçtikçe anladım ki bizim zevklerimiz örtüşmüyor. Ve artık sallamıyorum. Artık ne istersem onu giyiyorum, onu alıyorum. Ama şöyle bir şey var ki erkeklerle kızların bu kıyafet, makyaj, giyim konularındaki zevkleri kesinlikle aynı değil. Kesinlikle aynı değil. Çünkü Can'dan sonra bir iki erkek arkadaşıma daha sordum. Hani dedim ki onun hoşlanmadığı şeyleri sen de mi beğenmiyorsun? Evet dediler bana. Ve sırayla şimdi bugünkü videoda kızların çok beğendiği ama erkeklerin beğenmediği sekiz on tane şeyden bahsediyor olacağım. İlkiyle hemen başlıyorum. Çok fazla lafı da uzatmak istemiyorum. İlki bu senenin çok trend parçalarından biri. Benim üzerimde de muhtemelen çok görmüş olabilirsiniz. Şöyle gümüş rengi, metalik, uzay çağı etkisindeki kıyafetler. Ben bunu üzerime giydiğimde genelde Can benimle bayağı e, dalga geçiyor. İşte düğüne mi gidiyorsun, ne bu parıl parıl, işte on metre öteden fark ediliyorsun, komik olmuşsun gibi şeyler söylüyor. Erkekler demek ki böyle işte parlak, gümüş falan gibi iddialı parçaları pek sevmiyorlar. İddialı parça demişken diğer ikinci şeyse yine benim çok yeni aldığım ve Can'a yeni alınca hala gösteriyorum kendisine bunu aldım diye. Gösterince ıy bu ne, düğüne mi gideceksin dediği şu simli şuralarından fırfırıklı parça. Erkekler genelde bu fırfırıklı kıyafetleri de sevmiyor. Çünkü onlar da simli ve fırfırlı kıyafetler ne yazık ki genelde düğüne mi gideceksin? Yani neden bu kadar süslü bir şey aldın ki etkisi uyandırıyor. Oysa ben böyle süslü abartılı parçaları böyle daha sade parçalarla kombinlemeye bayılıyorum. Üçüncü şey, istedikleri kadar nefret etsinler. İstedikleri kadar nefret edebilirler. Yüksek belli, belli, yüksek belli pantolonlar ve özellikle moms jeansler. Daha dün konuştuk Can'la. Dün üzerinde bu vardı. Bu pantolonum vardı. Bayılıyorum bu pantolona. Olabildiğince yüksek belli, olabildiğince bol bir pantolon, doksanların modasından bir pantolon ve Can bunları çok erkeksi buluyor. İşte diyor ki boya yapmaya mı gidiyorsun? Vücudunuz çok kötü gözüküyor. Hele yüksek belli ve dar jeanin varsa mutlaka işte popon çok hoş gözükmüyor gibi şeyler söylüyor. Ama ben bu parçalara bayılıyorum. Kaçıncıdayım bilmiyorum ama mesela erkekler böyle şu tarz sevimli minnoş berelerden Böyle işte sesimi duyamıyorum. <laughs> Böyle minnoş berelerden, böyle kulaklıklardan gibi şeylerden çok fazla hoşlanmıyorlar. Genelde bu tarz şeyleri çok küçük kız çocuğu işi buluyorlar. Ama ben buna bayılıyorum. Bu arada bunu da size bir hazır elime almışken göstereyim. Ben bunu H and M'den aldım geçen hafta. on dört lira gibi bir rakam aldım. Çok uygun fiyatlı. Çok da güzel. Şuradaki tüylerin kalitesi falan da çok güzel. Erkeklerin diğer hoşlanmadığı bir şeyse böyle çok koyu renkteki bordo, işte siyah kaçan çok koyu renkteki rujlar. Mesela ben M A C'in Hang Up adlı bu rujuna bayılırım. Yıllardır da çok severek bittikçe aldığım rujlardan. Ama gelin görün ki ben bu ruju sürdüğümde genelde can yokken sürmeye çalışıyorum. Çünkü bununla çok fazla tepki veriyor. Şöyle yapıyor bana. Hatta böyle bir ay önce falan sürdüğümde sürdüm, tam dışarı çıkacağız. Bu benim yüzüme baktı. Aynı hareket sürdü. <gasps> Korktum. Yani sanki <laughs> hani böyle ben bir canavarım falan. Bu tarz rujları birçok erkek çok koyu renkteki rujları korkunç buluyor. Bulsunlar. Bulabilirler. Hatta koyu kırmızı ruju bile çok abartı bulanlar var. Zaten çoğu makyajdan pek fazla hoşlanmıyor. Mesela hazır makyaj demişken, bu arada buraya da diziyorum erkeklerin nefret ettiği ve kendimin çok sevdiği şeyleri. Mesela ben aydınlatıcı kullanmadan makyaj, yani benim için makyaj değil, makyaj aydınlatıcıdan ibaret. Ama ben şu aralar bu arada Becca'nın aydınlatıcı paletini kullanıyorum. Şu rengi geçen gün sürdüm ve Can dedi ki yüzün araba boyası gibi olmuş. Metalik metalik ışıldıyorsun. Dolayısıyla erkekler çok fazla makyajdan da hoşlanmıyorlar. Bir diğer beğenmedikleri şeyse tabii birçoğunun burada hani şu anda beni izleyen daha farklı görüşteki erkekler varsa aşağıya yorum olarak beğendiği trendi yazabilirler. Ama geneli beğenmiyor. Siyah ojeyi de pek fazla erkeklerin sevdiği söylenemez. Bunu da birazcık itici buluyorlar. Şu anda elimdeki ojeler ise H and M'in ojeleri. E, aşağıya bu sefer söz veriyorum numarasını bırakacağım. Çok fazla soruyorsunuz. Benim de en sevdiğim oje, bunu da araya böyle tam bir kız gibi e, sokuşturmuş oldum. Dev gözlükler. Biz her ne kadar bu gözlüklerin arkasında saklanmaya bayılsak da gerçekten onlar nefret ediyorlar. Çoğumuzun çok sevdiği ve artık klasikler arasında giren Gucci'nin loaferları da erkeklerin genelde dede, amca, işte kabadayı ayakkabısı gibi adlandırmalarda bulunduğu sevilmeyen trendler arasında. Ve bir diğer kızların aşırı rahat ettiği, en azından benim, şöyle elimi şöyle götürerek alıyorum yalnız, en azından benim aşırı rahat ettiğim e, şu Birkenstock terlikler, genelde bunları da sevmiyorlar. Bunları çok kaba buluyorlar. E, bir kıza yakışmayacak kadar kaba buluyorlar ve e, hiç seksapel bulmuyorlar içinde. Bu trendi de genelde sevmiyorlar.
Ee, benim bugünlük aklıma gelenler bunlar. Aslında daha birçok böyle sevmedikleri şey var ama sanıyorum en genelleri bunlardı. Her ne kadar kadınlar önce kendileri için giyinse de bugün birazcık da sevgililerimizinkini ya da erkek arkadaşlarımızınkini, eşlerimizinkini merak edersiniz diye düşündüm. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz beğene tıklamayı, kanalıma hala abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Siz de yorumlarınızı aşağıya bırakabilirsiniz. Hoşça kalın.